Merhaba sevgili arkadaşlar, bu videomuzda Xiaomi on bir T ürününe yakından bakıyoruz. Xiaomi özellikle akıllı telefon tarafında son yıllarda ülkemizde parlayan üreticilerden bir tanesi. İlk etapta uygun fiyatlı modellerle bizlerin dikkatini çeken firma son dönemde amiral gemisi modelleriyle de boy göstermeye başladı. on bir T modeli de bunlardan bir tanesi. Xiaomi geçtiğimiz yılın son aylarında Türkiye'de özel bir etkinlik gerçekleştirmiş ve aralarında on bir T'nin de bulunduğu yeni modellerini görücüye çıkarmıştı. B T Günlüğü olarak biz de bu etkinlikteydik ve ilk deneyimlerimiz sonucunda Xiaomi on bir T'den etkilenmiştik. Şimdi de on bir T ile günlerce süren deneyimlerimizin ardından inceleme videomuzda karşınızdayız. Xiaomi on bir T günümüz modern telefon tasarım detaylarının hemen hepsine sahip. İnce çerçeve, yanlardan yumuşatılmış köşeli tasarım detayı, ekrana yedirilmiş selfie kamera ve ışığa göre farklı renk tonları sunabilen arka yüzey. Tabii şunu da ekleyelim, arka tarafta hafif dışarı doğru çıkıntılı tasarlanmış yapay zeka destekli kamera sistemi de var. Sağ yan tarafta güç ve ses tuşları konumlandırılmış. Güç tuşu aynı zamanda parmak izi okuyucu sensör olarak işlev görüyor ve performansı da çalışıyor. Güzel bir detay, ancak ekrana yedirilmiş sistem tercih edilseydi daha uygun olabilirdi. Alt kısma baktığımızda ise SIM haznesi ve Type-C bağlantı noktasını görüyoruz. Type-C artık hızlı ve kolay kullanım için sıklıkla tercih ediliyor. Aynı zamanda burada da olması güzel olmuş. Kablolu kulaklık kullananları üzecek detay ise bu ürün üzerinde üç buçuk milimetrelik kulaklık girişine yer verilmemiş olması. Ürünün meteor grisi, ay ışığı beyazı ve gök mavisi olmak üzere üç farklı renk seçeneği bulunuyor. Açıkçası firmanın kullanıcılara birden fazla renk seçeneği sunması sevindirici. Ayrıca kutudan koruyucu şeffaf kılıf da çıktığında belirtmemizde fayda var. Böylece tasarım detaylarından ödün vermeden hem daha temiz hem de daha sağlam kullanım deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Xiaomi on bir T iki yüz üç gram ağırlığında ve sekiz nokta sekiz milimetre kalınlıkta. Dolayısıyla daha sağlıklı deneyimler için iki elle kullanmalısınız diyebilirim. Eğer büyük elleriniz yoksa muhtemelen tek elde kullanırken zorlanacaksınız. Xiaomi on bir T altı nokta altmış yedi inç genişliğinde ekrana sahip. AMOLED Dot Display teknolojisini kullanan bu ekran Full H D Plus çözünürlük sunuyor. Bu gerçekten ilgi çekici ve bünyesinde H D R on Plus teknolojisi de var.
Basitçe örneklendirmek gerekirse ekran geniş açılı görüntüleri canlı renkler ve akıcı detaylarla sunabiliyor. Tipik sekiz yüz nit parlaklık değeri sunabileceği için dış mekan kullanımlarda da tatmin edici sonuçlarla karşılaşıyoruz. Eğer H D R on Plus destekli içerikleriniz varsa bu ekran içerikleri deneyimlemek için başarılı ekranlardan bir tanesi diyebilirim. Akıcı detaylar demişken buraya ayrı bir parantez açmak gerekiyor. Çünkü ekran tam yüz yirmi hertz yenileme hızı sunuyor. Bu arayüzdeki gezintilerinizden uygulama deneyimlerinize, oynadığınız oyunlardan, izlediğiniz videoların görüntü kalitesine kadar hemen hemen her noktaya etki eden ve canlı detayları pürüzsüz sunabilen bir özellik. Günümüzde bu özelliğin çok az telefonda olduğunu, dolayısıyla, e, Xiaomi'nin çok iyi bir iş çıkardığını da söylememde fayda var. Peki ekran tarafında bahsedeceklerimiz bitti mi? Tabii ki hayır. Uzun süreli kullanımlarda gözlerinizin korunması için okuma modu üç sıfır özelliği sunan ekran aynı zamanda çok da dayanıklı diyebileceğim özelliklere sahip. on bir T'nin ekranı Corning'in en güçlü koruma teknolojisi olan Corning Glass Victus'a sahip. Yani ekran çizilmelere ve hafif darbelere karşı dayanıklı. Victus destekli cihazlarla yapılan testlerin sonuçlarına göre iki metre mesafeden pürüzlü yüzeylere düşüşlerde bile görülebilecek zararı minimuma indirgeyebiliyor. Bu koruma teknolojisinin de an itibariyle çok az üründe kullanıldığını söylemeliyim. Xiaomi on bir T MediaTek, e, Dimensity bin iki yüz Ultra işlemcisine sahip altı nanometre üretim süreciyle hazırlanan yüksek performansın yanında düşük güç tüketimi amaçlayan bu işlemci üç gigahertz değere kadar çalışma hızları sunabiliyor. Kısacası bu işlemcinin amiral gemisi işlemcisi olduğunu da ve üst seviye performans sunduğunu söyleyebilirim. Bu işlemcinin yanına dahil edilen sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt dahili depolama gibi faktörler de oldukça sevindirici. Burada, e, L P D D R dört X RAM ve, e, U F S üç nokta bir depolama teknolojilerinin tercih edilmesi de yine önemli. Çünkü bunlar hızı belirliyor. Dolayısıyla uygulama çalıştırma ve dosya kopyalama hızı olarak üst seviye performanstan söz edebiliriz. Örneğin bu telefonda P U B G Mobile veya Call of Duty Mobile gibi iyi grafiklere sahip online oyunları, e, başarılı grafikler ve akıcı performansla oynayabilirsiniz. Uzun süreli deneyimlerimde cihazda aşırı ısınma faktörünün yaşanmadığını da söylemeliyim. Tabii oyun oynarken, video izlerken ya da bir şeyler dinlerken işitsel detaylar yani ses faktörü de önemli bizim için. Xiaomi bu üründe Dolby Atmos teknolojisini ve stereo hoparlör sistemini de sunuyor. Yani çoğu zaman iyi ve kaliteli bir kulaklığa ihtiyaç duymadan da deneyimler gerçekleştirmeniz mümkün. Xiaomi on bir T Android on bir işletim sistemi ile birlikte geliyor. Kullanımı kolay, akıcı bir arayüzü var. Daha evvel Xiaomi telefon kullanmamış olsanız bile yalnızca birkaç dakikada Alışmanız büyük bir ihtimal. Üstelik firma yazılım ve güncelleme desteği konusunda da çığır açmış. Çünkü sevindirici bilgiler verdi geçtiğimiz dönemde. Hatırlatmak gerekirse bunları Xiaomi on bir T Pro ve on bir T modelleri için dört yıl boyunca güvenlik yaması hizmetini ve üç nesil Android sistem güncelleme hizmetlerini verecek. Bu tabii ki çok büyük bir şey bizim için. Neden derseniz diğer telefonlarda bunlara rastlamıyoruz ve Xiaomi telefonu alırsanız özellikle on bir T'yi uzun süre kullanacağınız anlamına geliyor. Telefon yıllar geçse de güncel bir şekilde kullanmaya devam edebileceksiniz. Sonuçta bu telefon beş G özellikli bir telefon. beş G bağlantı teknolojisinin de önümüzdeki dönemde ülkemizde faaliyete geçmesi bekleniyor. Kısa bir dönemde de göreceğiz gibi. Ee, geçtiği gibi de telefonunuz aracılığıyla bu hizmetten yararlanarak yüksek ağ bağlantı hızına sahip olabilirsiniz. Xiaomi on bir T iddialı kamera sistemine sahip Android akıllı telefonlardan bir tanesi. Cihazın arka tarafında yapay zeka destekli üçlü kamera sistemi bulunuyor. Ve ana kamera yüz sekiz megapiksel değerde, onun yanında sekiz ve beş megapiksel değerde kameralarımız var. yüz sekiz megapiksel değerde ana kamera geniş açılı çekimler sunabilen ve f bir nokta yetmiş beş açıklık değeri sayesinde düşük ışıklı ortamlarda da detaylı çekimler yapabilmenize imkan sunan bir kamera. Özellikle gün ışığı çekim performansı çok başarılı. Gece çekim performansı ise pek çok rakibine kıyasla çok daha iyi diyebilirim. sekiz megapiksel ultra geniş açılı kamera ise yüz yirmi derecelik çekimler yapabilmenize imkan sunuyor. Geniş açılı kameralar özellikle kısa mesafede daha fazla detayı tek bir kareye sığdırmak için ve etkileyici manzara çekimleri için tercih ediliyorlar. on bir T'nin geniş açılı kamerası da başarılı sonuçlar veriyor. beş megapiksel değerdeki telemakro kamera ise benim beğendiğim kameralardan bir tanesi. Yakın planda birkaç santimlik mesafede çekimler yapabilmenizi sağlıyor. En güzel tarafı uzaktan baktığınızda fark etmekte zorlandığınız en ufak detayları bu kamera aracılığıyla sanki bir büyütecin altında izliyormuş gibi görebiliyorsunuz. Arka kamerada video tarafına baktığımızda dört K otuz F P S ve bin seksen p altmış F P S gibi video çekim seçenekleri var. Özellikle bin seksen p altmış F P S çekim performansından da çok memnun kaldığımı belirteyim. Dikkatimi çeken bir özellik de ses yakınlaştırması modu oldu. Bu mod video çektiğiniz esnada ne tarafa zoom yaparsanız o bölgedeki seslerin daha iyi duyulmasını ve videoda kaydedilmesini sağlıyor. Aslında biraz da kafam karıştı. Bunun için eş zamanlı olarak üç mikrofondan oluşan sistemin çalıştığını da söylüyor Xiaomi ama öte yandan bunun biraz da korkutucu olduğunu söylememde fayda var. Örneğin bir kafede arkadaşınızla özel bir sohbetteyken başka biri gizlice size zoom yaparak konuşmalarınızı dinleyebilir mi? İşte böyle sorular var. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. İşin açıkçası ben tepki görebilirim diye deneyimlemedim. Fakat dikkatli olmakta fayda var.
Ön tarafa baktığımızda on altı megapiksel değerde selfie kameramız var. Fotoğraf ve internet üzerinde gerçekleştireceğiniz görüntülü görüşmeler için iyi bir performans sergiliyor. Tabi burada çeşitli filtre ve makyaj seçenekleri var. Bokeh çekim imkanı da var. Böylece arka plandaki detayları flu hale getirebiliyorsunuz. İsterseniz ön kamerayla da bin seksen p otuz F P S değerde video kayıtları gerçekleştirebilirsiniz. Xiaomi on bir T bünyesinde N F C, Bluetooth beş nokta iki ve Wi-Fi altı gibi gelişmiş kablosuz bağlantı teknolojilerini de barındırıyor. Bunlara ek olarak ürün tam beş bin miliamper değerde pile sahip. Öyle ya, bu kadar çok özellik var ve bunları verimli kullanabilmek için uzun ömürlü pil de çok önemli. Telefonumuzun pili hızlı şarj desteği de sunuyor ve beraberinde gelen altmış yedi watt hızlı şarj adaptörü sayesinde yaklaşık kırk dakikada tamamen şarj olabiliyor. Bu arada şunu da belirteyim. Çoğu üretici üst seviye telefonun yanında düşük değerde adaptör sunuyor. Bunu diğer incelemelerimizde görmüştük. Bu telefon ile hızlı dolum performansı için ayrıca adaptör almanıza gerek yok. Son sözlere gelecek olursak Xiaomi on bir T tam bir Android amiral gemisi telefon olarak karşımıza çıkıyor diyebilirim. Tasarım detaylarından teknik özelliklere kadar premium hissi uyandıran bir telefon. Özellikle ekran ve kamera performansından etkilendiğimi söylememde fayda var. Pil kapasitesi ve altmış yedi watt hızlı şarj desteği de oldukça başarılı bir tercih olmuş. Sunduğu kablosuz bağlantı teknolojileri çok amaçlı kullanım için önemli çözümler. Öte yandan firmanın hem güvenlik yazılımı hem de Android güncellemeleri tarafında yıllarca destek vereceğini açıklaması da ürünümün arkasındayım mesajı veriyor ve bu da bizler için iç rahatlatan bir faktör.